İçinde bulunduğumuz zor pandemi günlerinden çocuklar nasıl etkilenir? Çocukların tepkileri ve etkilenmeleri yaşlarına göre değişiklik gösterecektir bu dönemde. Küçük çocuklar, yani üç yaş altındaki çocuklara bakacak olursak, bu yaştaki çocukların pek hastalıkla ilgili fazla bir kavramları yoktur kafalarında. Özellikle bebeklerin hiç yoktur. Sadece bir düzen bozulması, bir huzursuzluk gibi algılarlar. Ama hasta oldukları zaman olayı. Ama pandemi sürecinde hasta olmadıkları halde evde bir panik havası veya bir gerginlik havası seziyorlar ise o zaman onlar da huzursuzlaşır. Nasıl belli olur huzursuzlandıkları? Daha çok mızmızlanmaya başlarlar, daha çabuk ağlamaya başlayabilirler, uyku düzenleri bozulabilir, yeme alışkanlıkları etkilenebilir, bazen hareketlerinde bir aşırılık ortaya çıkabilir. Ama bu dönemde bebek ve küçük çocukların etkilenmesi daha çok anne babanın olaydan ve süreçten ne kadar etkilendikleriyle ilişkilidir. Eğer anne baba soğukkanlılıkla karşılayabiliyorlarsa küçük çocuklar da onların tepkilerine bakarak çok huzur kaçıracak bir şey olmadığını algılarlar ve düzenleri çok değişmeyebilir, fazla normal dışı tepkiler göstermeyebilirler. Ama evde bir panik havası varsa veya ev koşulları, evde karantinanın sonucunda evde kalma durumunun yarattığı çeşitli gerginlikler yaşanıyor ise evde, o zaman çocuklar da bu gerginliklerden de etkilenecektir ve huzursuzlukları, kaygıları, endişeleri artabilir. Ama diğer taraftan bazı çocuklar için de karantina süresi memnuniyet verici olabilmektedir. Neden? Çünkü anne babalarıyla belki özellikle çalışan anne babalar ise daha önce olmadığı kadar çok bir arada vakit geçirmek ve birlikte oyun oynamak, beraber bir şeyler yapmak küçük çocuklar için çok memnuniyet verici de olabilmektedir tabii ki. Biraz daha büyük çocuklara bakarsak üç altı yaş arasındaki çocuklar ise hastalık kavramını bildikleri için bundan biraz daha farklı etkilenirler. Hasta olmanın iyi bir şey olmadığını, kötü bir şey olacağını ama en çok da kendileri hasta olmaktan korkarlar ve de aynı zamanda televizyondan ölümle ilgili haberler çok duyuyorlar ise anne babalarının hastalanıp ölmesi çok endişe verir ve çok soru sormaya çalışabilirler. Sürekli gelip gidip virüs var mı, evimize girdi mi, biz hasta olacak mıyız, anne ölmeyeceksin gibi sorularla karşılaşılabilir.